İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından Ankara ve Kayseri'de tefecilere yönelik düzenlenen operasyonlarda 15 kişinin yakalandığını duyurdu. Bakan Yerlikaya sosyal medya paylaşımında Ankara ve Kayseri'de tefecilere yönelik düzenlenen operasyonlarda 15 şüpheli şahıs yakalandı. Halkımızı sömüren tefecilere de göz açtırmayacağız. Ankara Emniyet Müdürlüğü Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğümüzce tefecilere yönelik Ankara ve Kayseri'de düzenlenen operasyonlarda tefecilik suçu işleyen şüphelilerin mağdurlardan zorla çek ve senet aldıkları, aldıkları çek ve senetler hakkında icra takibi başlatarak haciz yoluyla mağdurların mal varlıklarını ele geçirdikleri, mağdurlardan yüksek faiz karşılığı vermiş oldukları parayı tahsil etmek için iş yerlerine ve ikametlerine giderek mağdurları baskı altına aldıkları ve tehdit ettikleri, 93 ayrı tefecilik olayında 107 mağdurdan ilk belirlemelere göre yaklaşık 30 milyon Türk lirası haksız kazanç elde ettikleri, gruplar halinde hareket eden şüphelilerin kendilerine faizli para talebi geldiğinde mağdurun ödeme açısından güvenilir olup olmadığını birbirlerine sordukları ve mağdurları birbirlerine yönlendirerek kendi alacaklarını başka bir tefeciye borçlandırarak tahsil ettikleri tespit edilmiştir ifadelerini kullandı.